Değerli basın emekçileri, değerli emekçi halklarımız, bugün e, kürsümüzde e, Eğitim Sen Genel Başkanı Kemal Irmak, e, Genel Sekreteri Zülküf Güneş, Genel Örgütlenme Sekreteri İzzet İldeş, Merkez Kadın Sekreteri Simge Yardım bizimle birlikte. Maalesef e, acı bir konu için e, bir araya geldik. Kendilerini burada ağırlıyoruz. Biliyorsunuz e, bir eğitim emekçisini kaybettik. E, İbrahim e, Oktugan çalıştığı kurumda e, bir öğrenci tarafından silahla öldürüldü ve yetmiş dört yaşında çalışmak zorunda olan emekli bir öğretmenin bu şekilde hayatını kaybetmesinin derin üzüntüsünü yaşıyoruz. Buradan tekrar kendisine rahmet ve yakınlarına sabır diliyoruz. Bütün eğitim camiasının başı sağ olsun. Eğitimde özellikle e, özelleştirmenin açığa çıkardığı sonuçlardan en önemlisi eğitim emekçilerinin, öğretmenlerin itibarsızlaştırılması, sürekli olarak hedef gösterilmesi ve e, şiddete açık hale getirilmesi. Bunu yıllardır yaşıyoruz. Maalesef İbrahim Oktugan e, öğretmenimizi e, bu yüzden kaybettik. E, aynı zamanda e, İbrahim Oktugan e, öğretmenimizin yetmiş dört yaşında olduğunu, e, emekli bir öğretmen olduğunu ve çalışmak zorunda olduğunu ben tekrar altını çizmek istiyorum. Biz burada isterdik ki Eğitim Sen e, sendikamızın e, açıklamasını, kendilerinin okumasını isterdik ama bazı maalesef kurallar bizi bağlıyor. Ben e, kendilerinin açıklamalarını buradan e, bütün kamuoyuna duyurmak istiyorum. Eğitimde yaşanan şiddeti önlemek için somut adımlar atılmalı, okullarda can güvenliğimiz sağlanmalıdır. Milli Eğitim Bakanlığı'nın eğitim emekçilerine yönelik söylem ve yaklaşımları ile Öğretmenlik Meslek Kanunu üzerinden emeğimizin değersizleştirildiği ve itibarsızlaştırıldığı koşullarda çok sayıda eğitim emekçisi görev yaparken şiddetin hedefi haline gelmektedir. Geçtiğimiz gün İstanbul Eyüp'te özel bir okulda görev yapan emekli öğretmen İbrahim Oktugan'ın bir öğrencisi tarafından gerçekleştirilen silahlı saldırı sonucu hayatını kaybetmesinin derin üzüntüsünü yaşıyoruz. Toplum olarak hayatımızın her aşamasında, evde, sokakta, iş yerlerinde her gün karşı karşıya kaldığımız şiddet olgusunun uzun süredir okullarımızı da sarmalamış olması çok sayıda eğitim ve bilim emekçisinin şiddetin hedefi haline gelmesine neden olmaktadır. Öncelikle bilinmelidir ki okullarımızın sık sık şiddet haberleriyle gündeme gelmesinde başta Milli Eğitim Bakanlığı olmak üzere iktidarın, bürokratların ve yandaş medya kurumları ile toplumun birçok kesiminin sorumluluğu vardır. Toplumsal hayatın her aşamasında yer alan şiddet olgusu eğitim kurumlarını, iş yerlerimizi ve öğretmenlerimizi de hedef almıştır.
Bugün sabah saatlerinde Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'in davetiyle eğitim sendikaları olarak Milli Eğitim Bakanı ile bir görüşme gerçekleştirdik. Yaptığımız görüşmede İstanbul'da yaşanan şiddetin ne ilk ne de son olduğu, eğitimde yaşanan şiddetin Milli Eğitim Bakanlığı'nın eğitim alanındaki politika ve uygulamalarından bağımsız olmadığını bir kez daha ifade ettik. Sorunun tek başına şiddet olmadığını, başta müfredatta yapılmak istenen değişiklikler olmak üzere eğitim emekçilerinin mesleğini itibarsızlaştıran, emeğini değersizleştiren politikaların gözden geçirilmesi gerektiğini vurguladık. Önceki gün ömrünün büyük bölümünü eğitime ve öğrencilerine adamış olan bir meslektaşımızı hayattan ve öğrencilerinden koparan ne basit bir öfke krizi, ne failin öğrenci ya da veli oluşu, ne de öğrencinin uyruğu ile ilgilidir. Bugüne kadar eğitimden sorumlu olan bütün bakanların yaptıkları açıklamalarda eğitim sisteminde yaşanan olumsuzlukların sorumlusu olarak öğretmenleri göstermesi, CİMER uygulamasının eğitim emekçilerine karşı bir sopaya dönüştürülmesi, Milli Eğitim Bakanlığı'nın eğitimde yaşanan sorunlara çözüm üretmek yerine öğretmenleri ve idarecileri veli öğretmen karşısında tek muhatap olarak bırakması bugün yaşananlara zemin oluşturmuştur. Yıllardır yaptığımız tüm uyarılara rağmen alınmayan önlemler nedeniyle hayatını çocukların eğitimine adamış bir öğretmen arkadaşımızı maalesef bakanlığın ideolojik örgütlenme alanına çevirdiği, yapboz tahtasına dönüştürdüğü eğitim politikalarının sonucu olarak kaybetmiş olmanın derin üzüntüsünü yaşıyoruz. Türkiye'nin her yerinde eğitim kurumlarında birbirine benzer şekillerde eğitim emekçilerini hedef alan şiddet olaylarının yaşanması, şiddetin arkasındaki nedenlerin ortaya çıkarılmasını, eğitim kurumlarında eğitim emekçilerinin can güvenliğinin sağlanması gerekmek, gerektirmektedir. Okulda şiddet olaylarının son bulması için Milli Eğitim Bakanlığı acilen harekete geçmeye ve önlem Milli Eğitim Bakanlığı'nı acilen harekete geçmeye ve önlem almaya çağırıyoruz. Okullarda yaşanan şiddetin ve eğitim emekçilerine yönelik saldırıların önlenebilmesi öncelikle her fırsatta eğitim emekçilerini hedef haline getiren politika ve uygulamalara son verilmesinden geçmektedir. Eğitim emekçilerinin başta Milli Eğitim Bakanlığı olmak üzere eğitim sendikalarının ve tüm toplum kesimlerinin desteğini hissetmeye ihtiyaçları vardır. Eğitim kurumlarının tümünde şiddetle mücadele etmek için alınması gereken somut önlemleri, ne yapılacağını ve nasıl önleneceğini gösteren bir eylem planı olmalıdır. Sendikamız bu konuda üzerine düşen sorumluluğunu yerine getirmeye hazırdır.
Eğitim emekçilerine yönelik şiddetin önlenmesi ve ortadan kaldırılması için Eğitim Sen olarak başta eğitim sendikaları olmak üzere tüm demokratik kamuoyu, kamuoyunu birlikte mücadele etmeye çağırıyoruz. Eğitim Sen olarak İbrahim Oktugan öğretmenimizin ailesi başta olmak üzere tüm meslektaşları, meslektaşlarımıza ve eğitim camiasına bir kez daha başsağlığı diliyor. Eğitimde ve eğitim emekçilerine karşı yaşanan şiddetin sona ermesi ve can güvenliğimizin sağlanması konusunda gerek Milli Eğitim Bakanlığı gerekse Türkiye Büyük Millet Meclisi nezdinde gerekli yasal düzenlemelerin ivedilikle yapılmasını, eğitim emekçilerini hedef haline getiren tüm politika ve uygulamalara son verilmesini istiyoruz. Eğitim Sen Genel Eğitim Sen Merkez Yürütme Kurulu. Üyesi olduğum, yirmi yıl boyunca üyesi olduğum Eğitim Sen'in açıklamasını okumaktan ayrıca gurur duyduğumu ifade etmek isterim. Ee, Emeğin Partisi e, Milletvekilimiz Sevda Karaca da aramızda. Onu da e, lütfen kürsüye davet ediyoruz.
Değerli basın emekçileri, çok üzgünüz ama aynı zamanda çok öfkeliyiz. Öğretmenimizin ardından bu üzüntümüzü e, paylaşmak istiyoruz. Çok iyi biliyoruz ki öğretmenler çalışırken yalnızca mesleklerini yaptıkları için şiddete maruz kalıyorlar. Daha geçtiğimiz haftalarda bugün birlikte olduğumuz Eğitim Sen, şiddete maruz kalan bir öğretmen için okullarda şiddete maruz kalmak istemediklerini söyleyen bir açıklama yapmıştı. Bakın daha o açıklama sıcaklığını korurken bugün bir öğretmenimizi İbrahim Oktugan'ı kaybettik. A K P iktidarı döneminde eğitimin içi boşaltıldı. Bir yandan da öğretmenlik mesleği adım adım itibarsızlaştırıldı. Kendi içinde bölüp parçaladıkları öğretmenleri her anlamda değersizleştiren bu eğitim ve ekonomi politikaları öğretmenlerimizi açık hedef haline getiriyor. Parasız ve nitelikli eğitim yerine özelleştirilmiş okullar, güvencesiz çalışma koşullarını bile bile yarattıklarını biliyoruz. Geleceksizleştiren gençler, mutsuz umutsuz öğrenciler, öğretmenler yarattılar. Öğrencileri muhbir, öğretmenleri ihbar edilen haline getiren şikayet mekanizmalarıyla öğretmenleri şiddetle burun buruna getirmiş durumdalar. İşte onun sonuçlarını yaşıyoruz bugün. Bakın, müfredatla birlikte tekrar tartışıyoruz. İdeolojik üretim merkezlerine çevirdikleri okulları toplumun her alanına yaydıkları şiddet yuvalarına dönüştürmüş durumdalar. Şimdi Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin timsah gözyaşları akıtıyor. Bakan Tekin bugün sendikalarla görüşürken bile sonuçlar üzerinden bir tarifte bulunuyor. Ve sadece rahmet dilemekle sınırlı bir tutum sergiliyor.
Bakın biz şiddetin nedenlerine dair bir tek kelime bile duymadık kendisine. Üstelik şiddetin sebeplerine dair bir tek cümle kurulmasına dahi müsaade etmeyen bir tutum içerisinde olduğunu görüyoruz. Bu sistemi yaratan, bu cinayetlerin yolunu açanlar başsağlığı dileyerek sorumluluktan kaçamazlar. Bir yandan Maarif'in yüzyılı, geleceğin nida, e, anahtarı nidaları atanların nasıl bir şiddet sistemi yarattığını apaçık görüyoruz. Öğretmenlere itibarını geri kazandıracak, öğrencileri bilimsel, parasız ve nitelikli eğitime kavuşturacak bir sistem kurulmak zorunda. O yüzden biz eğitim emekçilerinin mücadelesinin de taleplerinin de yanındayız. Aksi halde bütün halk şunu bilmeli, şiddet sarmalındaki gençler ve şiddete, hayata kasta sebep olan olayların yaratılması kaçınılmaz hale gelir. Eğitim emekçilerinin şiddete, itibarsızlaştırmaya, gelecek, geleceksizleştirmeye karşı taleplerinin yanındayız. Onları destekliyoruz. Eğitimin çöküşünü her gün ince ince yaşayan emekçi halkımıza da buradan sesleniyoruz. Eğitim emekçilerinin talepleri bizim geleceğimizin talepleridir. Bizim çocuklarımızın talepleridir. Bu ülkenin geleceğinin talepleridir. Eğitim emekçilerinin mücadelesinin yanında onlarla birlikte bu mücadelenin bir parçası olmaya herkesi davet ediyoruz. Biz de yarın Emek Partisi olarak eğitim emekçilerinin eylemlerinin yanlarında olacağımızı bir kere de bu kürsüden ifade etmek istiyorum. Sevgili öğretmenlerimize, değerli Eğitim Sen yöneticilerine de bugün burada oldukları için ayrıca teşekkür ediyorum.
Değerli basın emekçileri, e, yarın aynı zamanda e, sendikamızın eylemleri var, bir eylem planı var Eğitim Sen'in. Bütün sendikaları, özellikle eğitim sendikalarını, aynı zamanda velileri ve öğrencileri, kendi öğrencilerini kendi geleceklerine sahip çıkmaya davet ediyoruz. Çünkü bu yaşanan münferit bir olay değildir. Bir öğretmenin katledilmesi münferit bir olay değildir. Tamamen eğitim politikalarının bir sonucudur. Biz bu eğitim politikalarına karşı sesimizi yükseltmezsek, parasız bilimsel, demokratik ve ana dilde eğitim projesini hayata geçirmek için her alanda bir araya gelmezsek, onların maarif modeli diye ortaya koyduğu ve tamamen eğitimin belli bir e, mantıkla, özellikle kendi mantıklarıyla, ideolojileriyle yeniden şekillendirilmesi, bir toplumun yeniden şekillendirilmesi ile karşı karşıya kaldığımızı bir kere daha ifade etmek istiyorum. dört artı dört artı dört projesiyle başlayan, ardından ÇEDES projesiyle devam eden, bir taraftan da MESAM projeleriyle e, Çocuklarımızın ucuz iş gücü haline getirildiği bu sistemin kesinlikle dindar, kindar ve itaatkar nesiller e, açığa çıkarmaya çalıştığını, aslında e, bütün emekçi halkların açlık sınırının altında yaşamaya mahkum edildiği bu sistemde geleceğimizi ifade eden çocukların da bu projeyle itaatkar hale getirilmeye çalışıldığını biz görüyoruz. Bunun karşısında olmaya devam edeceğimizi, parti olarak bunun karşısında olduğumuzu, mücadeleyi her alanda bütün toplumsal kesimlerle yükseltmeye devam edeceğimizi bir kere bir kez daha tekrar etmek isterim ve eğitim emekçilerinin mücadelesinin yanındayız ve desteklerimizi her alanda sunmaya devam edeceğiz. Teşekkür ederim.